Herkese merhabalar. Mucizeler Kursu'nun yüz doksan yedinci dersinden bahsedeceğim şimdi size arkadaşlar. Dersin cümlesi, kazanacağım sadece şükrandır. Metin şöyle: bugün dış güçlerin sizinle mücadele içerisinde olduğu inancınızdan zihninizi kurtarmak için ikinci adımı atıyoruz. Zaman zaman kibarlık ve bağışlama girişimlerinde bulunuyorsunuz. Fakat dıştan teşekkür veya şükran gelmeyince onları yine saldırıya çeviriyorsunuz. Hediyeleriniz geri alınma korkusu olmadan gönüllüce kabul edilmelidirler. Tanrı'nın hediyeleri size bir borç veya daha da kötüsü savunmalarınızı bırakmanız için yapılmış kandırmacalarmış gibi geliyor. Sanki o size saldırmayı planlıyormuş ve öldürmesi kesin olsun diye savunmalarınızı bırakmasını, bırakmanızı istiyor gibi geliyor. Kendi düşüncelerinin güçlerini bilmeyenler Tanrı ile suçluluğu çok kolayca karıştırmaktadırlar. Gücünüzü inkar ederseniz zayıflık size kurtuluş gibi görünür. Kendinizi sınırlandırılmış görürseniz parmaklıklar eviniz olur. Kurtuluşu suçlulukla değil özgürlükle aynı yerde görmeyip, gücü onlarda aramayıp bulmaz ve bunun peşine düşmezseniz hapishanenizden ayrılamaz, kendi gücünüzü talep edemezsiniz. Dünyayı illüzyonlardan kurtardığınızda size teşekkür etmeli. Zaten tüm teşekkür sizin kendinize ettiklerinizi yansıtır. Çünkü dünyanın kurtuluşu sizinkinin yansımasıdır. Hediyelerinizi almanız için tek gereken cehennemden sonsuza kadar kurtulmuş minnet dolu bir kalbin şükranıdır. Hediyelerinizi sırf size teşekkür edilmedi diye geri alarak bunu bozmayı gerçekten istiyor musunuz? Hediyeleri verirken teşekkür edecek olan sizsiniz. Çünkü verirken alıyorsunuz. Bunu yaparak onları ve kendinizi onurlandırıyorsunuz. Diğer kişilerin sizin verdiğiniz hediyeleri değersiz bulmaları veya anlamamaları önemsizdir. Zihinlerinin derinliklerinde size teşekkür eden ve sizinle bir olan bir yer var. Hediyelerinizin kayıp veya etkisiz görünmesi önemsizdir. Onlar ancak verilerek alınabilirler. Sizin şükretmeniz onların herkes tarafından kabul edilmesini sağlar ve Tanrı'nın kalbi tarafından şükranla kabul edilirler. O hepsini memnuniyetle kabul ederken siz geri almayı ister miydiniz? Tanrı ona verdiğiniz her hediyeyi kutsar. Tüm hediyeler zaten sadece ona verilebilir. Çünkü verdiğiniz her şey sadece kendinize verilebilir ve Tanrı'ya ait olan her şey onda olmalıdır. Fakat siz hem bağışlayıp hem de saldırmaya devam ettikçe onun hediyelerinin sonsuz, değişmez, sınırsız, hep veren, sevgiyi sürekli genişleten ve derin neşenizi sürekli artıran hediyeler olduğunu fark edemezsiniz. Verdiğiniz hediyeleri geri almaya çalıştığınız anda size verilenlerin tümünün geri alındığını düşünürsünüz. Fakat dışınızda gerçekmiş gibi görünen tüm suçları ve suçluluğu tamamen bağışlamayı öğrenirseniz Tanrı'nın hediyelerinin ödünç olmadığını, ölümle birlikte onları sizden almayacağını anlarsınız. Çünkü o zaman ölüm sizin için bir anlamsız olacaktır. Bu inançlarınız bittiğinde korku bir daha geri dönmemek üzere biter. Hakiki benliğinize size verdiği bu hediye için teşekkür edin. Çünkü o sadece Tanrı'ya şükreder. Size olan şükranını onun aracılığıyla sunar.
Yaşayan herkes mucize bilincine gelecektir. Herkes onu yaşayacak ve onun bilincine geçiş yapacaktır. Bu bilincin Tanrı'nın içinde varoluşu Tanrı'nın içinde varoluşu güvenlidir. Çünkü Tanrı ile evladının niyeti birdir. Yaratımlarının bütününe sonsuz şükran duyarlar ve şükretmek sevginin bir parçasıdır. Tanrı'nın evladı sana şükürler olsun. Çünkü yaratılışından dolayı tüm yaratımı benliğinde barındırıyorsun ve sen hala Tanrı'nın seni yarattığı gibisin. Mükemmelliğinin ışığını biraz olsun azaltamazsın. Senin kalbinin derinliklerinde Tanrı'nın kalbi yatmaktadır. O seni sever çünkü sen onun benliğisin. Olduğun kişi olduğun için şükranların tümü sana aittir. Şükranı aldıkça ver. Benliğini bütün yapan herkese şükran içinde ol. Ne olursa olsun içindeki şükranın bir gramını bile esirgeme. Bir kişiyi bile bu benliğin dışında tutma. Bu benliği büyütebileceğin, genişletebileceğin tüm yollara ve kanallara şükran duy. Yaptığın her şey benliğine yapılır. Düşündüğün her şey sadece Tanrı ile paylaştığın benliğinin kutsal düşünceleri olabilir. Tanrı'nın sana verdiği görevi inkar ettiğin zaman kendini mahrum ettiğin tüm şükranı şimdi geri kazanıyorsun. Ona şükran duymaktan hiç vazgeçmedi. Bunu asla unutma. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de bu şekildeydi. Mucizeler sizinle olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.